Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tekrar rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Lütfen rica ederim. Hem ben de sizinle görüşmeyi çok istiyordum, iyi oldu.
Bahar nasıl?
İyi.
Benimle görüştüğünüzü biliyor mu?
Hayır, bunu henüz ona söyleyemem. Önce sizinle konuşup her şeyi öğrenmeliyim.
Kim olsa Bahar gibi davranırdı. Yadırgamıyorum tepkisini. Sizin beni anladığınızı düşünüyorum. Belki siz bana yardım edersiniz. Onunla bir kez daha konuşabilirsem...
Önce emin olmalıyım, size inanmalıyım. Onun babası olduğunuzu biliyorum ama...
Bana inanıyorsunuz demek.
Fuat Bey, biri karınızın karşısına çıkıp ben senin babanım diyorsa bunu araştırırsınız. Ben de öyle yaptım. Ne olursa olsun Bahar'ı korumak benim görevim.
Haklısınız.
Babası olduğunuzu biliyorum. Burada sorun yok. Ama yıllarca onu neden aramadığınızı, neden çocuğunuza sahip çıkmadığınızı bilmiyorum. Bir baba bunu nasıl yapar anlamıyorum. Yıllar sonra ortaya çıkma amacınız ne Fuat Bey?
Siz de beni suçluyorsunuz. Suçluyum çünkü. İzin verin her şeyi en başından anlatayım.
Ben sizi dinlemek için buradayım. Ama lütfen doğruları konuşalım. Bana yalan söylemeyin.
Yalanlarla yaşamak istemediğim için Bahar'a geldim. Hayatım boyunca hiç yalan söylemedim. Müsterih olun lütfen. Yıllarca bir kızım olduğunu bilmeden yaşadım ben. Yıllar sonra bir çocuğunun olduğunu öğrenmek nasıl bir duygu hiç kimse bilemez.
Aa, ben de size bakacaktım. Niye kalktın, yatsaydın. Dinlen de kendine gel çocuğum.
Ya anne yat yat sıkılıyor insan. İyiyim ben.
Mehmet nerede?
İçeride uyuyor.
Sen de uyusana. Bir şey isteyeceğin zaman seslen kızlara getirsinler. Dolaşıp kendini yorma. Ayılıp bayılıyorsun hala.
Anneciğim Mehmet uyanacak, sessiz. Gel sessiz olalım biraz.
Sen de sözümü dinle o zaman.
Anne çok sıkıldım. Ya yattıkça hasta oluyor insan. Biraz hava alayım, özlemişim evi.
Sonra bol bol alırsın havanı. Şimdi yatağa hadi.
Of. Anne tamam gerçekten bak temiz hava iyi gelir.
Yatarım sonra. Yatarım sonra yorulursam söz.
Sakalımız yok ki sözümüz dinlensin. Boşa nefes tüket dur Şeref.
Beni bilmiyorsa dünyasını yıkmanın alemi yok dedim. İyi bakılıyordu. Mutluydu. Ben ona o kadar çok imkan sağlayacak durumda değildim.
Keşke öğrendiğiniz anda Bahar'ın karşısına çıkıp ona gerçeği anlatsaydınız. Çok geç kalmışsınız. Bahar'ı nasıl ikna edeceksiniz? Sizi görmek isteyeceğini hiç zannetmiyorum. Onunla konuşmanıza bile izin vermez.
Bilmiyorum ama belki siz bana yardım edebilirsiniz.
Bakın, Bahar'ı karşıma alamam. Sizin hakkınızda konuşmuyor bile. Onu daha fazla üzmek, hırpalamak istemem. Lütfen beni karıştırmayın. Ben sadece emin olmak için buraya geldim. Size tam olmasa da hak verdim ama...
Belki çok mutlu olacağız kızgınlığı geçince. Belki sarılacak bana, baba diyecek. Ömür boyu bırakmayacağız birbirimizi. Bir baba olarak bir başka babadan yardım dileniyorum. Bana yardım edin lütfen. Onu kazanmama yardım edin lütfen.
Peki, size yardım edeceğim. Ama onu ikna edemeyebilirsiniz. Buna kendinizi hazırlayın lütfen.